Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çökelek tarifim var arkadaşlar. Süt çökeleği yapacağız. E, kovama beş litre kadar sütü aldım. Bu şekilde sıcak bir ortamda iki gün bekletiyoruz. En fazla üç gün arkadaşlar. Çok sıcak bir ortam olursa iki günde yoğurt gibi kendi kendine mayalanacak bu. Maya, sirke, limon hiçbir şey koymuyoruz. Bu şekilde sıcak bir ortam olması yeterli. Bekleteceğiz. Daha sonra tabii ki göreceksiniz, çökelek yapacağız. Üzerindeki kaymağı alabilirsiniz. Kaymağı ayrı bir kapta, tencerede pişiriyorum. Çünkü çiğ süt olduğu için arkadaşlar. E, kaymağı kaynatıyorum ben. Onu o şekilde biriktiriyorum ve tereyağı yapıyorum. Alta kalan kısmıyla da çökelek yapıyorum. Ama derseniz ki tereyağı yapmak istemiyorum, E ben kaymağıyla falan çökelek yapacağım. O da çok güzel olur. Ve şimdi sütümü bu şekilde iki gün bekletiyorum. İki gün beklettiğim süt bakın ne hale geldi. Yoğurt gibi kendi halince kendi kendine tuttu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şu kaymağı üzerinden alacağım. Çünkü bununla tereyağı yapacağım. Daha önce de bahsetmiştim sizlere. Ama tereyağı yapmak istemezseniz bu kaymakla da çökeleğinizi kaynatabilirsiniz. Çok lezzetli, çok da güzel olur. Yağda erittiğiniz zaman çok da güzel süner. Bakın ben bunu böyle alıyorum. Söylemiştim arkadaşlar, maya kullanmadık, yoğurt kullanmadık. Hiçbir şey kullanmadık. Sadece sıcak ortamda beklettim. Çok fazla almayacağım. Peynir lezzetli olsun. Şöyle bakın. Bakın. Bu peynir kendi haline, süt kendi kendine bu hale geldi. Ve burada kaymağım var. İşte kaymak aldım. Bunu şimdi pişireceğim arkadaşlar. Çünkü çiğ süt olduğu için çiğ kaymak, tereyağım daha lezzetli olacak. Pişireceğim, soğutacağım. Bu şekilde beş altı kez e, kaymak alarak biriktirerek tereyağı yapıyorum. Daha önce de bu videoyu çekmiştim. Tereyağı yapılışını neden göstermediniz diye sorular geldi. Bu azıcık arkadaşlar. Bununla şimdi tereyağı yapsam çok az olur. Bu şekilde biriktirerek beş altı kez bu şekil kaymağımı biriktirdikten sonra tereyağını yapıyorum. En az bir iki kilo tereyağı çıkıyor. Difrizde, dondurucuda bekleteceğim arkadaşlar. Soğuduktan sonra e, dondurucuya koyuyorum. Orada bekletiyorum kaymağımı. Daha sonra tereyağı yapıyorum.
Bir kepçeyle de alabilirsiniz. Şöyle bir tabak yardımıyla da alabilirsiniz. Bu şekilde tencerede de bekletebilirsiniz arkadaşlar. Kovada değil, tencerede bekletin. E, bu yoğurt gibi olduğu anda ortadan şöyle bir kez karıştırdıktan sonra ocağa da alabilirsiniz. Kovada bekletmeniz şart değil. Burada beş litre süt kullanmıştım. Çökelekte bakacağız ne kadar çıkacak. İşte bu şekilde aldım. Tencereme aldıktan sonra ocağa alıyoruz. Tencerem ocakta. Orta ateşte şu anda. Gelebilecek sorulara cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Ocağımız nasıl olmalı? Tam açık mı, kısık mı? Hiç fark etmez. Taşırmam diyorsanız tam açık bekleyin. Ama şöyle orta ateşte de olursa yavaş yavaş da güzel olur. Benimki şu anda orta ateşte. Bekleyeceğiz. Aşama aşama hiçbir şey atlamadan sizlere tarifi vereceğim arkadaşlar. Nasıl peynir olduğunu anlayacağız. Onları göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın yavaş yavaş suyu yukarıya çıkmaya başladı. Daha kesilme, çökeleğe, çökelek olma aşamasına gelmedik. Su yavaş yavaş üzerine çıkmaya başladı. Çökeleğimiz yavaş yavaş kabarmaya başladı arkadaşlar. Kesinlikle fokur fokur kaynatmayacağız. E, peynir altı suyu sarı bir suru su göründüğü zaman çökeleğimiz oldu demektir. Eğer kaynatırsanız toz gibi olur. Böyle çok ince parçalara bölünür ama kaynatmadan e, çökeleğinizi yaparsanız çok daha güzel parça parça halinde çökelek elde edersiniz. Bakın çökeleğimiz hafiften kaynamaya başladı. Bu oldu demektir arkadaşlar. Şimdi ocağımızı kapatacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın. Ocağımı kapatıyorum ve çökeleği soğumaya alıyorum. Çökeleğimi iyice soğuttum arkadaşlar. Üzerinin suyundan biraz boşalttım. Şimdi süzgeci hazırlıyorum. Şöyle bir üzerine süzgecimi koyuyorum. Süzgecin üzerine şöyle bir peynir torbam var benim. Torbayı şöyle açacağım ve çökeleği içerisine boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle toparlıyorum. Bakın. Suyunu şimdi sıkacağız.
Şöyle torbamın bir köşesine toparladım. Çökeleği sıkı sıkı şöyle kıvırdıktan sonra üzerine bir tabak koyuyorum. Ve tabağın üzerine ağırlık yapsın diye şöyle bir bidon su yerleştiriyorum. Bu şekilde çökeleğin suyunu iyice sık baskıya koyduk, çıkacaktır. Bu şekilde bir saat bekletelim. Çökeleğimi baskıdan aldım arkadaşlar. Bakın son halinde sizlere göstermek istiyorum. Çok da güzel oldu. Bugün süt çökeleği yaptık sizlerle. Bu şekilde tuzlayarak saklayabilirsiniz arkadaşlar. Dondurucuya koyabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Çok da hiçbir şey olmuyor. Çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.